Bir git. Domuz adam, bir dua başlayacağız. Büyücü, hazır mısın? Hepinize bak, domuz adama gelmeyin, bir dua başlatmadınız insanı ya. Bir dua başlayacağız. Al büyücü, vurma. Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber artık çok kırsası yaptık büyücü.
Evet.
Kırsasın finali gibi bir şey bu. Bakın asla asla Nether'da kırsası yapacağız. Hazır mısın büyücü?
Hazırım.
Rakibini daha düşürmekten hazır, başla o zaman. Şimdi bak domuz adamlar. Aa, hayır hayır. Burası nedir? Buradan sıkısı yok büyücü. Gel alın.
Senin için öyle, benim için değil.
Kazanan nedir? Kısasız les be arkadaşlar. Yani çok klasik bir şey.
Ben nasıl vuruldum ya?
Yani her zamanki gibi kazanıyorum lan. Nether'da da kazanıyoruz. Nether'da da kazanıyoruz. Bekle büyücü. Bir dahaki tur seni lallada kızarmış patates yapacağım. Bekle, bekle büyücü.
Ben de seni kızarmış balık yapacağım.
Öyle mi? O zaman sıradaki bölüme geçiyoruz. Nether'da final kısa heyecanla devam ediyor. Ve ikinci turda hazır mısın büyücü?
Hazırım.
3, 2, 1 başla, seni Nether'da Nether kızartması büyücü yapacağım büyücü. Gel.
İmkanı.
Gel. Sok astığımla büyü söyleyeceğim. Büyü söyleyeceğim. Büyücü senin la la la. La la da büyücü kızartması geliyor, geliyor.
Gel gel, seni balık kızartması yapacağım gel.
Öyle mi? Büyücü kızartması daha zevk güzel olur ama. Neredesin? Ha! Büyücü, ne demek istersin?
Bu bir başlangıç.
Öyle mi? Bak siz görmüyorsunuz ha, hareket yapıyor, bana öyle kayışması yapıyor. Sen bittin büyücü, evet. Skor 1-1 arkadaşlar. Nether'daki kız sahasının 3. bölümüne geçeyim büyücü, seni büyücü kızartması yapacağım.
Evet. Hadi bekliyorum.
Ve 3. turdayız büyücü, hazır mısın?
Osurun.
O zaman başla büyücü, seni kızartma yapacağım.
Tabii ki.
Gel dur.
Ya ben seni yapacağım pirinç kızartması gel.
Al. Pirinç mi?
Evet.
Aa. Alın. Aha, alın.
Değil mi?
Seni kızartma yapmam lazım. Dur büyücü, onlara basma bak. Bak sen aa! Kendi kendine büyücü oldu kızartma.
Ya inanmıyorum ya.
Büyücü oldu kızartma.
Evet.
Kendi kendine büyücü oldu kızartma. Ne oldu büyücü?
Bir şey söylemiyorum.
Ne oldu peki? Ne oldu?
Bak sustu işte ya.
Evet.
Böyle adamı susturlar.
Ya nasıl yaptım yine de?
Domuzsuz ala. Domuzlar geldi ala. Ölmeyen. Bakın bir gidin kardeşlerimle. Bir gider misiniz abi bakın. Bir gidin. Arkadaşlar neyse sıradaki tura geçiyoruz yoksa bunlar beni öldürecek. Nasıl seni alın? Neyse ben zaten kazanmıştım. Büyücü seni nasıl da büyücü kızartması yaptım?
Çok güzel yaptım valla.
Ne oldu şimdi?
Şimdi ben seni yapacağım orada.
O zaman sıradaki tura geçiyoruz.
Geçiyoruz.
Büyücüyü de bitiriyoruz. Hadi bakalım.
Kim kimi?
Ne üçüncü tur başladı büyücü.
Başladı arkadaşlar, geliyorum. Bakın sakinim sakinim. Şimdi evet vurdum arkadaşlar.
Al halal.
Bir daha vurdum. Yandı. Düştü.
Büyücü sen landın. Sen landın gel. Gel gel bak. Aa bak delikler var. Gel ne oldu korktun deme. Ne oldu büyücü? Korktun mu? Burası o star büyücü. Buradan zaten en iyi o.
Al sana All Star al.
Burası nedir? Alın. Alın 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 alın. Of! Baby! Of! Sığmadım ne? Ne? Ne oldu büyücü?
Yapma ya.
Büyücü oldu. Büyücü kızartması. Oh! Büyücü oldu. Büyücü kızartması. Skor kaç kaç büyücü 3-1 mi?
3.
3-1 sanırım arkadaşlar. Büyücü ne demek istersin?
Moralim çok kötü ama yeneceğim.
Ne oldu işte büyücü kızartması arkadaşlar.
Artık yeneceğim.
Eğer elinizde bir şey yoksa büyücü kızartması mükemmel. Büyücü kızartma yaptık. Nedir hiç kimse rahatsız etmez kosu. Nedir hiç kimse rahatsız etmez. En iyiler burada. Biz de en iyi olduğumuzu ispatlayacağız. Ve büyücü eğer kazanırsam ben o star şampiyon, kılıç şampiyonuyum.
Ben kazanırsam şansım devam edecek.
Evet, hazır başla.
Haydi. Başla.
Lan sana. Şurası.
Saymam bunu, saymam. Vallahi kıyamet koparırım.
Nasıl sağlasın düştün?
Saymıyorum, saymıyorum. Hayır.
Düştün büyücü. Büyücü düştün. Dur, ihtiyacını net edebiliyorsan net edebiliyorsun.
Ediyorum lütfen. Bu kadar olmaz.
Neden?
Yanlış düğmeye bastım. Arka arkaya gittim.
<laughs> Arkadaşlar siz de büyücüye bir şans daha verin mi?
Lütfen ya.
Burası nedir? Hatalar rahatsız etmez ama büyücüye bir şans daha verelim mi? Ne diyorsunuz? Burası nedir büyücü? Hatalara rahatsız etmez büyücü. Allah zombiye getirmiş nedir büyücü? Nedir, nasıl zombi getirmeyi başardım büyücü?
Beni takip ettiler.
Ne durun bir dakika şimdi büyücü normalde nedir? Hiç kimse affetmez, anladın mı? Burası nedir?
Evet.
Ama sen son bir şans daha veriyorum büyücü. Son ama bak.
Tamam. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Arkadaşlar yani büyücü zaten bakın.
Kazansın yani zaten o yanlışlıkla düştü. Zaten biz kazanırız, hiç merak etmeyin. Nedir hatalar affetmez ama hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Zaten yine kazanacağız. Neyse hiçbir şey olmayacak. Ne büyücü, tamam bak sen sans geldim gel başladı. Ne kırıyorsun büyücü, bak ben buradayım. Gel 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 gel. Yine düşeceksin sonuçta. Gel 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 büyücü. Evet büyücü, nereye bakıyorum? Ben burada. Alo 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 alo. Dur bakayım dur. He dur. Ne oldu ne oldu ne oldu ne oldu? Ne oldu ne oldu ne oldu?
Geldim geldim. Aman düşme aman aman, kaç kaç kaç.
Düşersin büyücü. Düşersin düşersin. Aa al al. Al al. Al al. Yes yes yes. Arkadaşlar şampiyonuz. Şampiyonuz. Nedir şampiyonu? Şampiyonuz. Şampiyonuz. Şampiyon biziz. La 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 la. Şampiyon biziz. Arkadaşlar siz değilsiniz şampiyon olun. Le. Le büyücü. O Star Nether'daki şampiyonda. Kış şampiyonu ben oldum. Ne demek istersin?
Tebrik ediyorum. Çok iyi oynadın ama ben bu oyunu yapacağım. Antrenman da yapıyorum olmuyor ama yeneceğim seni, yeneceğim. 5-0 yeneceğim.
Arkadaşlar 5-0 yok artık, öğrenemezsin. Çok zor. Evet şu an skor 4000 le. Le kazandık kazandık. Şampiyonuz.
Oy.
Böyle son sözü alalım şampiyonum.
Şampiyonsun. İyi oynadın gerçekten. Çok basit hatalar yaptım ben. Ama son bir şey söylüyorum. Bu lafı da söyleyeceğim yendiğim zaman. Sü.
O zaman arkadaşlar sıradaki tura geçeyim. Net kazandım ama. Büyücüler mısın? Sıradaki tur box gibi olsun. Birbirimize normal vuralım. Mısın?
Tamam varım hadi.
Gel o zaman direkt arkadaşlar direkt basıyoruz.
Hadi geç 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 geç.
Direkt gel gel büyücü gel. Gel büyücü arkadaşlar. Evet. Basıyoruz. Yani yine ben kazandım. Yani Nether'da da kazandık. Bir dahaki kız sırasını End'de de yapabiliriz. Nether'dakini. Ben yine şampiyonu oldum. Büyücücük. Büyücü gel gel sık. Bak orada sıkışma lütfen büyücü.
Geldim, neredesin sen?
Burada. Aa esralar var. Esraları aldım ama hadi.
Gel gel gel.
Esrarı takmıyorum. Hazır başla diye arkadaşlar. Hadi. Büyücü. Büyücü. Büyücü.
Nasıl iyi olduğunu göreceksin gel.
Boksta sokmuyorsun. He? He?
Ha? Gel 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 gel. Aa, delikten düştü. Aa, ben de yanından düştüm ama.
Yani çıldıracağım ya. Çıldıracağım ya.
Arkadaşlar 5-1 ben kazandım yani. Büyük bir farkla. Büyücü çok iyi bir seyreniyor. Ne demek istersin? Söz sende büyücü. Artı nedir de
Arkadaşlar biliyorsunuz ben bu okta çok iyiyim. Yarın bizi izlemeye devam edin. Okta galibiyet geliyor.
Ok sarası mı? Tamam. Ben ok sarasına mı sarıyorsun?
Evet.
Sarasına öyle mi? Ok sarasında arkadaşlar ben net büyücülerim.
Evet.
Okta da seni yeneceğim. Büyücü o zaman kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Görüşürüz. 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 Evet. Neyse. Yine şampiyon benim yani. Durun. Son bir şampiyonluğu özel bir lalatlarımız bir satlarız. Hemen hemen hocam, hemen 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 hemen. Hemen şuradan sıkıp ve şampiyon benim gözüm ne diyeceğim atlayan kadar.
Şampiyonu alkışlıyorum. Çok iyiydi.
Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.
Kılıç Sarası şampiyonu her zaman benim. LGT Sozuk.